Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız arkadaşlar. PUBG oyunu nasıl? Yorumlara yazın. Ben hemen şuradan klasik şahısta başlayayım arkadaşlar. Hadi. Başlıyor arkadaşlar. Başlayınca sizinle önümüze adam geçti mi tak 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 diye indireceğiz arkadaşlar. Tak diye indireceğiz. Tak diye indireceğiz arkadaşlar. Siz de bana güç verin. Like atın. Abone olun. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama aboneyle like daha önemli. Bence aboneyle like atın arkadaşlar. Daha önemli. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Hadi be, ne uzun şeymiş bu da, açılmıyor arkadaşlar. Hadi açıl. Arkadaşlar açılmıyor ya, niye açılmıyor? Tamam, açıldı arkadaşlar. Şimdi hemen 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 hemen. Oo arkadaşlar, adamlara bak nasıl uçaklar istiyorlar. Hoppa, şöyle atladık arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz bir evin çatısına iniyoruz. Hadi bakalım inelim. Ha, arkadaşlar çatıya ineceğiz şimdi. Hop. Hop, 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 hayır. Arkadaşlar çatıya indik. Of. Ya nasıl zıplayacağız? Tamam. Atlaması sıkıntı şimdi ya. Hop, hiç alacağım gitmez gitmedi arkadaşlar. Adamın güçlüyümüz yanlış. Yalnız bir de adam birazcık cins ya. Ben adamın cins. Tava aldım. Tavayla döveceğim herkese arkadaşlar. Bam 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 diye kafasına vuracağım. Bakayım burada ne var? Ne. Yam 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 yam. Buralarda da yok. Üf üf. Mesela hiçbir şey yok ki.
Hop. Tamam. Oo, adamlar ilkten Scar bulmuş arkadaşlar. Bize bak ya. Biz gene saçma sapan tabancalarla yetiniyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Biz saçmayız zaten. Basınız arkadaşlar. Tabancanın aha. Aha. Oğlum sen kimi öldürsün lan? Sen kimi öldürürsün? Oo arkadaşlar. Adamda güzel bir silah varmış. Oo, Scar buldum arkadaşlar. Adamda Scar varmış. İş botunu alalım. Tamam, başka bir şey almayacağım. Of arkadaşlar, Scar buldum. Basınıza. Şunu şöyle yenilik. Heh, tamam. Şimdi var ya herkesi gebertirim arkadaşlar. Kimseye acımam şimdi. Gel lan buraya. Arkadaşlar aşağı doğru birisini gördüm. Dur bakalım. Neredesin lan? Seni tarayacağım, tarayacağım. Çok uzaklaşmış olamazsın. Neyse arkadaşlar. Kaçmış herhalde. Ana arkadaşlar kaçmamış. Neredesin lan? Neredesin herif? Arkadaşlar bizim deli yok etrafta. Nereden sıkıyorsun lan? Adam sen karşıma çıkarsın. Ah, öldürdüm arkadaşlar. Adam arkamdan mı bir adam vardı lan? Yok arkadaşlar, yokmuş. Bakayım şöyle. Oo. Üf, adamda Uzi varmış arkadaşlar. Uzi mi M14 mü? M14 bence arkadaşlar. M14 daha güçlü. Aa, bu ne biçim? Biz çok şanssızız arkadaşlar. Yani hiçbir şey yokmuş ki adamda. Baksanıza arkadaşlar. Başka düzgün bir şey yokmuş ki. Var ya arkadaşlar, bu dürbünle bak kafalarına bam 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 diye. Diyeceğim de dürbünümüz kötü arkadaşlar, bakayım. Dürbünümüz yok. Aa, dürbün yok ya. İki tane dürbün bulmam lazım. Bakayım dürbün var mı? O M14 var. M14 daha iyi. Yok lan, M16 daha iyiydi. Tamam, M14. Şöyle. Şuradan bakalım arkadaşlar. CV1. CV2'ymiş arkadaşlar. CV2'yi alalım. Hop şurada, hop şuradan çıkalım. Şimdi bastır bakalım gaza.
Aha arkadaşlar adam buldum. Adam gördüm. Seni var ya adam. Keseceğim keseceğim. Bulayım seni. Seni var ya Scar'la geberteceğim. Nerede lan bu adam? Arkadaşlar adamı bulamıyoruz ya. Adam nereye kaçtı 2 dakikada? Lan daha demin şuralar. Aha. Scar ile bayıltıldı diyor arkadaşlar. Oo, ne? Oha adam ne hızlı kaçıyor. Geber lan. Seni var ya bunu da geberteceğim. Tavayla geberteceğim. Gel lan buraya. Geber. Oo adamda ikinci bir Scar varmış arkadaşlar. İkinci Scar'ı da alırım. Dur bakayım. Scar'ın mermisini bir değiştirek. Ef arkadaşlar bunun dürbünü de efsane. Bunun da dürbünü efsane. Üf tararım arkadaşlar ben onlarla hepsini. İki tane Scar bulduk. Çok şanslıyız. Arkadaşlar canımız da çok fazla değil ama dur bakalım. Salakmış arkadaşlar. Salak ölmüş. Salak öldüyse doğru ölmüştür. 75'in üzerindeyken kullanılamaz diyor arkadaşlar. Yani illaki 75 olacağız yani. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar siz takmayın. Değişik değişik şeyler geliyor oradan. Takmayın onları, boş verin arkadaşlar. Oyun alanı daralıyor diyor. Hey, eyvah eyvah arkadaşlar, ben nerede kaldım lan böyle? Eyvah eyvah. Neyse. Neredeyiz ki ben? Kaçız biz bakayım. Biz 300 arkadaşlar. Tamam 3 yakınmış. Allah'tan 3 yakınmış be. Arkadaşlar. 3 yakın olmasa gidecekti işimiz. Kalan 66 kişi arkadaşlar. Bakayım yaklaşmışız tamam. O şurası gelmiş. Tavayla mı yüzüyor? Koş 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 sıkala koş. Hı.
Arkadaşlar 3 leşimiz var, adam çıkmadığı için düzgün. Bir adam kaçtı zaten elimizden. Adam meğerse ağacın arkasına saklanmış da biz de görememişiz. Bakayım orada bir şey mi var arkadaşlar? Yok yok, bir şey yok. Kaya parçasıymış. Gidelim bakalım. İyice savaşçı olduk arkadaşlar. Arkadaşlar PUBG'yi seviyorsanız yorumlara yazın. Like atın, abone olun. PUBG'yi seviyorsanız ama arkadaşlar. Abone olmazsanız, like atmazsanız PUBG'yi sevmiyorsunuzdur arkadaşlar. Beni seviyorsanız da abone olun, like atın. Ama like atmazsanız, abone olmazsanız beni sevmiyor anlamına gelirsiniz. Da arkadaşlar ben efsane araç buldum. Bas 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 bas. Jumba. Hoba. Hadi gidelim. Üf arkadaşlar arabaya bak be. Maşallah. Yürü arkadaşlar. Dın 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 dın. Vın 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 vın. Yan. Nan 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 nan. On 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 on. Arkadaşlar baksanıza güzel araba buldum. Vırrrr. Vırrrr. Test yapacağım. Bakayım bu araç suda gidebiliyor mu? Oha gidiyormuş. Vay be. Suda bir de geliyor be. Yürü be jipim benim be. Anam anam nazar değdi. Hoppa şurada bas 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 bas. Hop. Çok güzel bir araba buldum lan ben galiba. Uuu arkadaşlar efsanevi bir araba buldum hem de. Üf, üf. Bas lan gaza bas bas. Vırrrr, bu daha hızlı. Grrrr, di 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 di. Oha oha. Arkadaşlar nereye gidiyoruz biz ya? Haritanın neresindeyiz? Ortasına doğru gidiyoruz. Dur şurasını bir işaretleyeyim. Hoppa şuraya bas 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 bas. Arkadaşlar basıyoruz ya. Salak öldürüldü arkadaşlar. Galiba. Salak öldürüldü. Diyoruz. Bir de salak salak başka var bir şey herhalde arkadaşlar. Son gazda gidiyoruz arkadaşlar.
Çok hızlıyız. Bunun turbo var mı? Turbo da yok arkadaşlar. Turbo olsa şöyle bir basacaksın. Brrrr diye. Hadi be arkadaşlar, bir gelemedik. Poponi. Poponi'ye geldi. Ayıp kelime. Poponi dedi arkadaşlar. Popo. Poç. Poçoni'ymiş bakayım. Evet, Poçoni. Poçoni. School diyor. School. School okul valla. Oraya yakıyordur, yakıyor, yakıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçın biteceği gözükmüyor. Biz videomuzu buralarda sonlandıralım arkadaşlar. Abone olun, like atın, kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Ki biz de